Şey var. Yani ha? Yok, onlardan şu anda var. Hayal etmeme gerek yok. Şöyle bir şey hayal ediyorum. Yani önümüzdeki 5-10 sene içerisinde şu anda bulunduğum yerin en az geldiğim kadar yukarısında olmayı hayal ediyorum. Orası neresidir bilemiyorum. Orada çok değişik böyle spotlar var benim kafamda. Geçen işte belki yurt dışında bir ödül alabilmek, belki işte efendime söyleyeyim 3 milyon dolar cash yapmak filan. Hani her şeyi aldıktan sonra kenarda filan. Öyle şeyler var yani kafamda. Hayal ettiğim, başarılı olmak. Kendi programımla ilgili bir daha bu dalgalanma sürecini yaşamamak ve hani hakikaten 5-6 sene sonra da aynı elektrikle sizi aynı şekilde güldürebilmeyi istiyorum yani. Çünkü eğer onu kaybedersem o kötü bir şey olur. Yani onu kaybetmemeyi istiyorum falan. Bayağı böyle bir isteğim var. Evet. Sorma o zaman minik. Şöyle bak, şöyle değişti bak. Çok değişmedi ya. Hala aynı playboyluk yani. Yok, benim hiç kız arkadaşım olmadı. Eskiden beri hala da yok. Hiçbir şey değişmedi abi, aynı. Sadece ölçüler değişiyordu. Kız olarak aynı ilgi ama kızdan kıza da. <laughs> Buyurun, siz bir şey sordunuz. Film konusunda mı? Vallahi ben şöyle bir düşündüm de yani Recep İvedik'in filmini yapmak, hani en azından bu yeni programda da bilerek yapmıyorum o yüzden onu. Yani en fazla sevilen karakterim oldu. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim. O yüzden yani onun bir filmi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani filmi yaptığım zaman da posterde de Recep İvedik yazacak yani. Yani Şahan Gökbakar yazmayacak. Galaya da Recep İvedik gibi gideceğim. Yani onu böyle bir kendim için, evet. Daha çok biz eğleniyor muyuz diye yapıyorum.